Merhaba, gündemde sadece koronavirüs ve pandemi var malum. Bir de ona bağlı olarak cezaevlerine yönelik infaz düzenlemesi ki şu anda muhalefet partilerinin görüşlerine sunulmuş durumda. Bu salgın tehlikesine karşı en riskli bölgelerden birisi olarak kabul edilen cezaevlerinden kaç tutuklunun, ne kadar tutuklunun tahliye edileceği, bu düzenlemenin kimleri kapsayıp kimleri kapsamayacağıyla ilgili tartışma bir yandan devam ediyor. Ben bu yayında doğrudan bu konuyla ilgili olmasa da yine bir cezaevinde yaşanan bir başka olayla ilgili konuşmaya devam etmek üzere karşınızdayım. Devam etmek üzere diyorum çünkü daha önce bu konuda iki yayın yaptım ve iki yazı yazdım. O da nedir? İş adamı Hazım Sesli'nin 11 Mart tarihinde Menemen cezaevinde uğradığı saldırı, tutuklu iş adamı Hazım Sesli'nin maruz kaldığı saldırı. Öncelikle bu üçüncü yayın için oldukça gecikmiş olduğumdan dolayı özür diliyorum. Tamamen kişisel nedenlerden ötürü gecikmiş oldum. Özür diliyorum tekrar. Daha önceki yazıları ahmetdönmez.net isimli kendi web sayfamdan ve bu YouTube kanalının geçmiş tarihlerinden bulabilirsiniz. Bundan sonraki bu yayının da yazılı versiyonunu keza aynı web sitesinden takip edebilirsiniz. Bu hatırlatmadan sonra konuya şöyle bir giriş yapayım. Bu ve bundan sonraki son yayında neyi konuşacağız? Bu saldırının arkasında ne vardı? Nasıl bir motivasyon vardı? Kim ya da kimler olabilir? Fatih Oktay isimli saldırganın bireysel bir eylemi miydi bu? Yoksa arkasında başka isimler, güçler mi vardı? Bir azmettirici mi vardı? Bu sorulara cevap arayacağız. Ben dağcılık tabiriyle söyleyeyim. Düğüm ata ata ya da istasyon kura kura ilerleyeceğim. O şekilde ilerlemek istiyorum. Yani bir yere adımımı sağlamca basıp ondan sonra ikinci aşamaya geçmeye çalışacağım. Nereden başlayacağım? İlk istasyonu şuraya kurmak istiyorum. Az önce de dediğim gibi bu Fatih Oktay isimli saldırganın bireysel olarak kendi kendine tasarlayıp sahnelediği bir eylem olabilir mi? Yoksa arkasında başka biri ya da birileri mi vardı? Buradan başlayalım. Tabii bunun için Fatih Oktay'ın kim olduğuna belki biraz yakından bakmak gerekecek. Fatih Oktay daha önce 20 yıl hapse mahkum edilmiş iki ayrı cinayetten bir tutuklu iken infaz süresinin dolmasına 3 yıl kala firar ediyor. Ve arandığı o dönemde Gölcük'te tanışıp evinde gizlice kalmaya başladığı bir iş adamıyla bir iş adamını öldürüyor. Bir gece yarısı tartışırken siyasi bir tartışma olduğunu söylüyor kendisi. Mahkemedeki ilk duruşmada bu yönde bir beyanda bulundu. Tabancayla öldürüyor ve sonra kaçarken Çanakkale'de yakalanıyor. Yakalandıktan sonra tekrar cezaevine konuyor.
Ve bu ne zaman oluyor? Geçtiğimiz Haziran ayında, yani 9 ay öncesinde. Daha sonra Menemen cezaevine konuyor. Hazım Sesli de orada 4,5 yıldır hücre hapsinde 15 yıla mahkum olarak tutulmaya devam ediyor. Ve Hazım Sesli'nin bu zaman zarfında cezaevine verdiği dilekçeler var. Kendisine yönelik tehdit ve tacizlerden ötürü bilhassa diğer adli suçluların sizler FETÖ'cüsünüz, sizin yaşamanız haram, sizin aldığınız nefes bile haram, cezaevinde yediğiniz ekmek, içtiğiniz su bile haram, sizin kendi kendinizi öldürmeniz gerekir, sizin kendinizi hücrenizde asmanız gerekir şeklinde ifadeleri nedeniyle cezaevi yönetimine çeşitli aralıklarla dilekçeler vermiş ve ekstra güvenlik talep etmiş bir iş adamı. Bu nokta çok önemli çünkü şu anda üzerine istasyon kurmaya çalıştığımız sorunun, o noktanın cevaplarından birisi burada gizli. Hazım Sesli'nin bu dilekçelerine rağmen bu saldırının gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Fatih Oktay'dan devam edecek olursak aynı zamanda kendisinin cezaevinde bir koğuş arkadaşının kafa derisini yüzmeye çalıştığı iddia ediliyor. Zaten az önce bahsetmiş olduğum duruşmada yine kendisi geçmişte Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi gördüğünü anlatmıştı. Peki bu profildeki son derece psikopat biri olduğu belli olan bu profildeki bir katil her şeye rağmen böylesine bir saldırıyı, ki siyasi olarak nitelendirebileceğimiz bir saldırı bu, kendi kendine gerçekleştirmiş olabilir mi? Az önce sıraladığımız şeyler bunun bireysel bir saldırı olduğunu göstermeye, ispat etmeye yeter mi? Ben cevabımı vereyim. Hayır. Bu bireysel bir saldırı olamaz. Neden? Bununla ilgili birkaç gerekçe sıralayacağım. Birincisi şu: genellikle bu tür saldırılardaki cezaevlerinde buna benzer saldırılar çok fazla olabiliyor. Ama bunlar genellikle menfaat çatışmasından olabiliyor, bir koğuş içerisinde çıkan bir tartışmadan olabiliyor ya da geçmiş bir husumetten, geçmiş veya o sırada cezaevinde tanışıklıktan kaynaklı olarak bir husumetten dolayı gerçekleşebiliyor bu saldırılar. Ancak burada böyle bir tanışıklık yok aralarında, bir husumet de yok. Yani bireysel şahsi bir husumet yok aralarında. Ama şahsi bir husumet olmasa bile bu bir çeşit peşin infaz saldırılarından birisi olabilir mi? Neyi kastediyorum? Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi cezaevlerinde bilhassa topluma mal olmuş, çok tepki çekmiş, cinsel suçlardan dolayı içeriye girmiş tutuklulara yönelik saldırılar olur. Şişleme olur, infazlar olur veya asılır, kendi kendine astı denir, intihar süsü verilir vesaire.
Burada da Hazım Sesli toplumda artık şeytanlaştırılmış bir grubun üyesi, hatta yöneticisi olmaktan mahkum edilmiş birisi, her türlü insan dışılaştırmaya maruz kalmış birisi ki birçok habere ve anlatımlara konu olmuştur. PKK'dan tutuklu olanlar bile ya da cinayetten tutuklu olanlar bile kendilerini Allah korusun biz FETÖ'cü değiliz ya da FETÖ tutuklusu değiliz diye temize çıkarmaya çalışıyorlar. Böyle bir ortamda bu psikopat katil kendi kendine vazife üstlenip de Hazım Sesli'yi infaz etmek istemiş olabilir mi veya ona saldırmak istemiş olabilir mi? Şimdi bunun cevabına geçerken aynı zamanda ikinci maddeye de geçmiş olacağım. Cevabım hayır, bundan dolayı olma ihtimali çok çok düşük. Nedeni işte şimdi ikinci madde. Birincisi dedik ki aralarında bir tanışıklık ve husumet yok. İkincisi, Menemen cezaevi yüksek güvenlikli cezaevi. Bu adından da anlaşılacağı üzere diğer cezaevlerine nazaran güvenlik tedbirlerinin çok daha üst seviyede olduğu cezaevleri bunlar. Onlara yönelik ceza infaz kanunun ayrı maddeleri var ve oradaki güvenlik tedbirlerinin nasıl olacağı anlatılmış. Peki nasıldır bu cezaevleri? Aynı koğuşta kalanların bile aralarına zaman zaman mesafe konulabilen güvenlik nedeniyle ya da bir başka gerekçeyle. Mesela yattıkları yer farklı olabiliyor ama sadece havalandırmaları ortak olabiliyor. Buna benzer, yani aynı koğuşta kalanların bile arasına mesafe konulabilen, bu tür tedbirler alınabilen cezaevleri. Başka neler oluyor? Buralarda özellikle telefon görüşü de dahil olmak üzere koğuşlardan her girişte çıkışta üzerleri sıkı bir şekilde aranıyor. Onun dışında başka ne var? Bu şekilde Fatih Oktay gibi adli suçlularla Hazım Sesli gibi siyasi tutuklular yan yana getirilmiyor. Bilhassa telefon görüşlerine giderken birbirlerine zarar vermeyeceğinden emin olunan kişiler, mümkünse aynı koğuşta kalan veya birbirlerine sorun çıkarmayacağından emin olunan kişiler yan yana getirilerek telefon görüşüne götürülüyor. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bu saldırı bir telefon görüşü esnasında oldu. Ve tam da cezaevinden firar etmiş, cinayetleri olan azılı bir katil ile hücrede tutulan bir iş adamı, siyasi bir tutuklu aynı sırada telefon görüşüne götürülüyor ve orada bu saldırı cereyan ediyor. Ben bu süreçte cezaevine girmiş olan, tutuklanmış olan, daha sonra tahliye edilmiş olan birçok kişiyle konuştum ve bunu özellikle sordum.
Telefon görüşlerine giderken üzeriniz her defasında aranıyor muydu giriş çıkışlarda ve istisnasız hepsinden aldığım cevap aynı oldu. Muhakkak hem çıkarken telefon görüşüne giderken hem de dönüşte koğuşa girerken üzerimiz aranıyordu. Bunun istisnası yok dediğim gibi. Yani siyasi tutuklular bile bu şekilde aranırken hapishaneden firar etmiş böylesine azılı bir katilin üzerinin aranmaması söz konusu olabilir mi? İşte bu yüksek güvenlikli cezaevlerinde rastlanılan bir manzara değil. Ancak göz yumulması halinde, yani bir gardiyanın o gün üst araması yapmaması ya da yaptığı halde üzerindeki o şiş diye tabir edilen kesici delici aleti bulmaması, yani bir anlamda ona yol vermesi, göz yumması gerekiyor. Bu durumda da bu saldırı ne kadar bireysel olur? Onu takdirlerinize sunuyorum. Zaten diğer maddelerde biraz daha net olarak manzara anlaşılacak. Şimdi ben şunu da ilave etmek isterim. Nasıl ki cezaevinde kalmış çıkmış tutuklularla konuştum diyorsam, keza birçok emniyet müdürüyle ve daha önce görev yapmış savcılarla da konuştum. Bu isimlerden bir tanesinden alıntı yapmak da istiyorum. Eski Cumhuriyet Savcısı Mehmet Bakır Özkan. Kendisiyle konuştum, bazı sorular yönelttim. Onun özellikle bu cezaevlerindeki aramalarla ilgili değerlendirmelerini paylaşmak istiyorum sizinle. Ne diyor Mehmet Bakır Özkan? Kanunun yüksek güvenlikli cezaevi yönetimlerine yüklediği ekstra sorumluluklar var. Buralar bazen aynı odada kalanların bile görüşlerinin kısıtlanabildiği yerler. Adli suçlular ile siyasi suçluların aynı koridorda bulunmaları bile çok rastlanan bir durum değil. Telefona götürüldüklerinde de bu durum geçerli. Güvenliği kolayca sağlayabilmek ve riski minimize edebilmek için mümkün mertebe aynı koğuşta bulunanlar veya birbirleriyle sorun yaşamayacak tutuklular birlikte götürülüp getiriliyor. Kasten adam öldürme suçlusu ile siyasi bir tutuklu veya kamuoyuna mal olmuş cinsel suçlardan tutuklu bir başkası yan yana getirilmez. Mutlaka önlem alınır. Birbirine ceza veremeyeceğine dair hemen hemen kesine yakın kanaat olan kişiler ancak yan yana getirilir, diyor Mehmet Bakır Özkan. Burası ikinci maddeydi. Tekrar hatırlatayım. Bir, aralarında tanışıklık ve husumet yok. İki, burası yüksek güvenlikli cezaevi. Üçüncüsüne gelelim. O da saldırı esnasında etrafta hiçbir gardiyanın olmaması. Bu da anormal bir durum. Çünkü diyorum ya, hücrede kalan bir siyasi tutuklu var. Önemli bir tutuklu. Onu bir gardiyan çıkarıyor, telefon alanına götürüyor, telefon mahalline götürüyor. Tekrar getirip koğuşuna yerleştiriyor. Bu sırada hep bir gardiyan var yanında. Keza diğerleri de adli suçlular, onlar da bir gardiyanla gidip geliyorlar. Ancak saldırı esnasında yanlarında hiç kimsenin olmaması son derece kuşku verici.
Aynı zamanda da hem de böylesine yan yana gelmemesi gereken iki isim varken, yani bu bir özel olarak denk getirme mi, ayarlama mı, değil mi? O da bir tartışma konusu olmakla beraber her şeye rağmen o ikisi yan yanayken o civarda hiçbir gardiyanın, güvenlik görevlisinin, infaz koruma memurunun olmaması da son derece soru işaretlerine açık bir durum. Yine bu noktada da ben eski savcı Mehmet Bakır Özkan'ın değerlendirmelerine müracaat edeceğim. O bu konuyla ilgili şunları söylüyor. Tutuklular telefon görüşüne götürüldüğünde gardiyanlar o mahallin demir parmaklıklı kapısını kilitler ve içeridekileri görecek şekilde kapı önünde bekler. Görüşler bittikten sonra da güvenli bir şekilde tekrar infaz koruma memurları aracılığıyla koğuşlarına götürülürler. Kanunun öngördüğü durumlar ve kurallar bu şekilde iken o ortama kasten öldürme suçundan bir tutuklu ile siyasi bir tutuklunun aynı anda götürülmesi iyi niyetle yorumlanması mümkün olmayacak bir durum. Bu ancak doğrudan kasıtla cinayete davetiye çıkarmakla mümkün olur. Mehmet Bakır Özkan bu genel çerçeveyi çiziyor. Sonra da bu Hazım Sesli'nin maruz kaldığı saldırı özelinde şunları söylüyor. Orada hiçbir gardiyan olmaması bireysel bir eylem olmadığı görüşünü iyice güçlendiriyor. Bilinçli bir şekilde adeta böyle bir saldırı gerçekleşsin diye o ortam hazırlanmış. Neden bu kadar iddialı konuşuyorum? Şundan. Telefona götürülecek iki kişi odasından çıkarılırken üstü aranır. İkisinin de usulüne uygun şekilde aranması lazım. Telefon mahalline şiş ile birlikte gitmek ancak mutlak bir göz yumma ile mümkün olur. Bu ihmal bile olmaz. Yani göz yumma ile olur. Daha basit saklanabilen şeyler olsa, cepte veya ayakkabı içinde saklanabilecek küçük bir şey olsa ihmal diyebilirsiniz. Ama kalem, şiş gibi keskin şeyler için bunu söylemek mümkün değil. Ya arama yapılmamış ya da biline biline o kişi oraya götürülmüş. Burada mutlak bir güvenlik zaafı var. Bu tartışma götürmeyen bir gerçek. Burada soruşturmanın mutlaka infaz koruma memurlarından yukarıya doğru silsile şekilde derinleştirilmesi gerekir diyor. Bu da üçüncü madde, yani etrafta hiçbir gardiyanın bulunmaması. Neden bireysel bir saldırı olamayacağını cevaplıyoruz. Bu üçüncü maddeydi. Gelelim dördüncü maddeye. Sonrasında, yani saldırının sonrasında yaşananlara baktığımızda benim aldığım bilgilere göre, ki bu yayının gecikme nedenlerinden bir tanesi de o.
Benim aldığım bilgilere göre şu ana kadar cezaevi yönetimi etkin bir işlem yapmış değil. Gardiyanlara yönelik etkin bir ceza vermiş değil. Burada bir zamana yayma ve savsaklama durumu söz konusu. Yine aldığım bilgilere göre cezaevi yönetimi topu savcılığa atmış durumda. Nasıl olsa savcılık bu konuyla ilgili bir soruşturma yürütüyor ve orada savcının ulaşacağı bilgilere ya da belgelere göre, duruma göre biz de cezaevi olarak pozisyonumuzu alırız şeklinde bir yaklaşım var ki bu da kafa karıştırıcı, kuşku uyandırıcı bir durum. Bu da saldırganın kollandığını gösteren bir başka gösterge, bir başka unsur diyebiliriz. Burada da yine Mehmet Bakır Özkan'ın, eski savcı Özkan'ın görüşlerine, değerlendirmelerine müracaat ediyorum. Kendisi cezaevi yönetimlerinin bu tür durumlarda neler yapması gerektiği konusunda uzman isimlerden birisi. Aynı zamanda da bu saldırı sonrasında çıkan bu görüntü, bu tabloyla ilgili yorum yapabilecek isimlerden bir tanesi. Bu ne manaya geliyor? Yani etkin bir soruşturma yürütülmemiş olması, bir cezasızlık halinin adeta söz konusu olması ne manaya geliyor? Onun cevabını da Özkan'ın tecrübelerinden dinleyelim. Bir infaz koruma memurunun ceza infaz kurumundaki rolü çok sıradandır. Böyle bir saldırı için ise çok önceden hazırlık yapılması gerekir. Her iki tutuklunun aynı anda telefona götürülmesinin kararını veren bir başka birilerinin olması gerekir. Üst araması yapan gardiyanın cinayetten mahkum kişinin üzerinde şiş bulundurmasına göz yumması lazım. Bütün bu koşulları birlikte düşündüğümüzde bu saldırının bireysel bir ihmal veya kasıt ile olduğunu kabul etmemiz güç. Bunun organize bir şekilde en azından iki elin parmağını geçecek kadar insanın katılımı gerekir. Cezaevinde hiyerarşideki tüm kişilerin aynı anda bu plana dahil olması lazım. Örneğin koridor sorumluları vardır. Tutuklular telefon mahalline giderken minimum 4 ayrı koridordan geçer. Her bir koridorun ayrı bir sorumlusu olur. Bunlar infaz koruma memurudur. O noktada bulunan kişilerin de görmezden gelmesi lazım. Neden? Çünkü yan yana gelmemesi gereken iki tutuklu aynı anda o koridorlardan geçerek telefon mahalline gidiyor. Oradaki bütün memurlar bunu görüyor. Bir de olaydan sonrası var tabii. Olaydan sonra orada ilk müdahale edecek ekipler vardır. Acil yardım alarmına bakan kişiler. Bu acil yardım ekiplerinin de ayarlanması gerekir. Çünkü acil müdahaleye gelecek kişinin olan biteni orada görmesi ve mağdur kişiyle, saldırıya uğrayan kişiyle orada konuşarak işin iç yüzünü öğrenme ihtimali çok yüksek.
Yani bu ekibin de bir şekilde plana dahil edilmesi şart. Bir infaz koruma memurunun veya acil müdahale ekibinden memurların buna göz yumması için daha sonra açılacak görevi ihmal soruşturmasının en hafif ceza veya cezasızlıkla sonuçlanması noktasında bir güvenceye sahip olmaları lazım. Çünkü işin ucunda adam öldürmeye teşebbüse iştirak gibi bir suç olacaktır. Aksi halde bu kişiler bu suçtan da, yani memurlar bu suçtan yargılanacaktır. Bu konuda bir güvenceye sahip değilse hiçbir memur böyle bir saldırıya, böyle bir organizasyona göz yummaz. Saldırı sonrası işlem yapılmaması da bunu gösteriyor. Demek ki o güvenceler sağlanmış. Tüm bunları bir araya getirip topladığımızda bunun bireysel bir girişim olmadığı kanaatindeyim. Bu arada işlem yapılmamazlık olmaz, mutlaka bir işlem yapılır ama şuna bakmak gerekir. Bu etkin bir işlem mi değil mi? Zamana mı yayılacak yoksa anında sert bir şekilde cezalar verilecek ve caydırıcı önlemler alınacak mı? Buna bakmak lazım. Şu anda görebildiğimiz kadarıyla böyle bir tablo karşımızda yok. Şimdi öyleyse ben bu dört noktayı bir araya getirerek buraya bir düğüm atmak istiyorum. Buraya bir istasyon kurmak istiyorum. Bütün bu dört maddeyi bir araya getirdiğimizde şunu görüyoruz. Bu bireysel bir saldırı olamaz. Fatih Oktay'ın kendi kendine karar verip gerçekleştirdiği bir saldırı olamaz. Buraya basarak şimdi ikinci düğüme doğru ilerleyeceğiz. İkinci sorum da şu. Bu öldürme kastıyla yapılmış bir saldırı mı yoksa sadece korkutma, gözdağı verme ve yaralama amacıyla yapılmış bir saldırı mı? Saldırı anına ilişkin kamera kayıtları var. Evet, biz bunları izleyemedik çünkü kamuoyuna yansımış değil. Cezaevi yönetiminin elinde bu görüntüler var ve savcılığa da intikal etmiş durumda. Belki onları izleseydik yapacağımız yorumlar daha sağlıklı olacaktı, daha ayakları yere basacaktı ama en azından elimizde iş adamı Hazım Sesli'nin, yani mağdurun yakınlarına ve avukatlarına atıfla yapılmış haberler var. Oradaki ifadelere göre, eğer aktarılanlar doğruysa, oradaki ifadelere göre saldırgan ilk hamlesini, ilk darbesini Hazım Sesli'nin kalbine doğru yapıyor. Ancak bir şekilde ıskaladıktan sonra Hazım Sesli yere düşüyor ve Saldırgan bununla yetinmiyor, üzerine kapaklanıyor tabiri caizse ve yerde bir boğuşma oluyor. Dakikalarca süren bir boğuşma oluyor. Bu sırada yine saldırgan boş durmuyor. Defalarca elindeki o delici olan aleti, şiş diye tabir edilen aleti Hazım Sesli'nin vücuduna sokup çıkarıyor ve tam 7 yerinden onu yaralıyor. Şimdi bu bize neyi söylüyor? Belli bir motivasyonla hareket ettiğini söylüyor saldırganın, Fatih Oktay'ın belli bir niyetle oraya geldiğini, sadece onu korkutma niyeti taşımadığını, daha ileriye geçtiğini ve kalbini hedef aldığına göre öldürme kastıyla hareket ettiğini gösteriyor. Yine ben şimdi savcı Mehmet Bakır Özkan'ın bu konuda neler söylediğini de size aktarmak istiyorum. Savcı Özkan şu tespitleri yapıyor. Normal bir ceza uygulamasında %100 öldürmeye teşebbüsün bazı koşulları vardır. Birincisi, aracın, yani saldırı aracının öldürmeye elverişli olması gerekir. Bıçak, şiş gibi kesici ve delici bütün aletler öldürmeye elverişli aletler olarak kabul edilir. Dolayısıyla burada araç açısından teşebbüsün koşulları oluşuyor. 2. Hedef alınan vücut bölgesinin doğrudan ölüme yol açacak bir nokta olması gerekir. Burada ilk hamlenin göğüs bölgesine doğru yapılması %100 öldürmeye teşebbüs olarak kabul edilir. Ayrıca darbe sayısı ve sonrasında darbelerin peşi peşine devam etmiş olması da, yani saldırının süreklilik arz etmiş olması da öldürmeye yönelik olduğunun diğer unsurları. Bu saldırının tipik bir öldürmeye teşebbüs olayı olduğu rahatlıkla söylenebilir, diyor eski savcı Mehmet Bakır Özkan. Şimdi o halde buraya da ikinci bir düğüm atabiliriz. Buraya ikinci istasyonumuzu kurabiliriz. Ne diyoruz? Bu saldırı doğrudan öldürmeye yönelik, öldürme kastıyla yapılmış bir saldırı. Yani birileri tutuklu iş adamı Hazım Sesli'yi infaz etmek istedi. Susturmak, ortadan kaldırmak istedi. Peki o halde bireysel bir saldırı olamazsa ve öldürme amacıyla yapılmış ise o zaman şu soruları sormamız gerekiyor. Kim Hazım Sesli'yi öldürmek veya öldürtmek, ortadan kaldırmak istedi? Arkasında kim var, kimler var ve hangi motivasyon var? Hangi amaçla böyle bir saldırı gerçekleştirildi? O arkadaki azmettirici kişi ya da kişiler her kimlerse şöyle kişiler veya odaklar veya makamlar olması gerekir. Bir yüksek güvenlikli cezaevi yönetiminin En aşağıdaki infaz koruma memurundan en yukarıdaki cezaevi müdürüne kadar tamamını etkileyebilecek, onlara söz geçirebilecek, onları korkutabilecek, onları baskı altına alabilecek veya onlara güvence verebilecek kadar güçlü, etkin birileri veya bir makam olması gerekir ki bütün bu isimleri, bu yetkilileri, bu memurları belli bir güvence dahilinde bu organizasyona dahil etmesi gerekiyor. Peki o zaman burası neresi olabilir veya bu kişi kim olabilir? İşte bu soru bizi Hazım Sesli'nin 6 ay önce mahkemede yapmış olduğu o açıklamaya götürecek. Neydi? Tekrar hatırlayalım. Şimdiki bakanlar ve geçmişte bakanlık görevinde bulunmuş olan üst düzey AKP'lilerle ilgili bildiğim çok önemli gerçekler var. Eğer bu bildiklerimi söyleyecek olursam yer yerinden oynar demişti Hazım Sesli. Bu açıklamalar saldırının hemen arkasından gündeme gelmişti. İlk olarak da Independent Türkçe mahkemede söylenmiş olan bu sözleri hatırlatmıştı saldırının hemen ardından ve acaba saldırı ile bu açıklamalar arasında bir bağ olabilir mi sorusu ortaya atılmıştı ki ben de bu sorudan hareketle ve Hazım Sesli'nin o açıklamalarından hareketle bu yayınları yapmaya başlamıştım. O zaman buraya da geldikten sonra şimdi sıradaki düğümleri atmak üzere ve istasyonları kurmak üzere bir sonraki yayında şuradan devam edeceğiz. Kim bu odak veya kişiler kimler olabilir ve niyet ne olabilir? Buradaki amaç ne olabilir sorularına cevap arayacağız. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Bundan sonraki yayında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.